Ulan Çarli, 3-5 kuruş için var ya, gençliğimizi direksiyon başında çürütmeye değer mi sence be? Öyle kulakları sallayıp hayır demekle olmuyor. Akıl vereceğine para ver demiş atalarımız.
Afakan abi.
He.
Kısa yoldan köşeyi dönmenin en kolay yolu burada.
Neymiş o?
Beygirler.
Sen ne kadar kibarsın öyle. At yarışları desem bir yerin mi eksilir? Beygirler.
Pardon abi. Kibarlaşmam gerektiğini bilmiyordum. Özellikle de senin yanında yani.
Ya tamam kes. Var mı oğlum bu işlerden zengin olana? Varsa biz niye duymuyoruz hiç?
Şans işte abi ya. Hayvan bunlar ne de olsa. Sağları solları hiç belli olmuyor. Çarli gibi karşına alıp konuşamıyorsun ki. Yani karşımıza alsak. Birader, durumun nasıl? Ağrın var mı? Yarın iyi koşacak mısın? Moralin düzgün mü filan yani?
Evet Çarli'cim. Bunların hepsinin beyinleri zatürre olmuş yavrum. Günde 2 bidon çay içince böyle oluyor tabii.
Hayvanlar içgüdüleriyle hareket ederler ve ailelerine çok bağlıdırlar. Hayvanlar avlandıktan sonra yiyeceklerinin bir kısmını diğer aile bireyleriyle paylaşırlar.
Ulan işin yoksa şimdi işe git ya. Üf. Ulan hepsini teker teker evlerine bırak. Üf. Veletlerin hepsi aynı siteye taşınsalar ne güzel olacak ya.
Hayvanlar bizim duymadığımız şekillerde birbirleriyle iletişim kurabilirler.
Ha. Hı?
Yapılan pek çok deney aynı cinsten olmasa bile pek çok hayvan türünün ses çıkarmadan telepati ya da vücut diliyle bir nevi konuşabildiğini ispatlamıştır. Güney Afrika'nın balta girmemiş ormanlarında yaşayan çeşitli hayvan türleri üzerinde yapılan araştırmalarda gerçekten şekilde
Üf. Ya bir kapatın şunu ya. Uuu. Açın da havamızı bulalım alo.
Abi bırak, ne güzel öğreniyoruz işte.
birbirleriyle iletişim kurabildikleri saptanmıştır.
Öğreniyormuş. Ne yapacaksın oğlum? Gidip atlarla mı konuşacaksın?
Ah, bir konuşabilsem. Trilyoner olmuştum çoktan. Trilyoner.
Hı? Ulan belki de sahiden konuşabiliriz onlarla ha?